Hz. İbrahim ve Hz. İsmail, ikisine de salat ve selam olsun. Kabe-i Muazzama'nın temellerinden yeniden binayı inşa ederken Cenab-ı Hak'tan bir dizi talepte bulundular, niyazda bulundular. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde, Ali İmran'da bunlar anlatılır. O dualardan biri de şöyleydi. Bismillah. Rabbena veb'at fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim. Rabbimiz soyumuzdan gelecek olanlara bir peygamber gönder. O peygamber ne yapsın? Yuallimuhumul kitabe vel hikme. Onlara kitabı öğretsin ve hikmeti öğretsin. Ama ondan önce yetlu aleyhim ayatike. Onlara senin ayetlerini tilavet etsin, okusun. Kitabı ve hikmeti öğretsin ve yüzekkihim ve onları tezkiye etsin. İşte arkadaşlar, peygamberlerin temel görevleri bu ayette bize maddeler halinde sıralanmış. Bu duanın kabul edildiğini biz <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> üç ayrı yerde tekrar görüyoruz. Allah Teala bu duayı kabul etmiş. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ diye başlayıp devam eden bu şekilde üç tane ayrı ayet daha var. Allah Teala bu duayı kabul etmiş. Ne var bu duada? Bir, Ya Rabbi onlara içlerinden bir peygamber gönder. O peygamber onlara senin ayetlerini tilavet etsin. Okusun, tebliğ etsin yani. Peygamberin birinci görevi aleyhissalatü vesselam bu. Kitab-ı Kerim'i ümmetine tilavet etmek, tebliğ etmek. İki, ve yuallimuhumul kitabe. Sonra kitabı onlara öğretmek. Okumak başka şey, tilavet başka şey, tebliğ başka şey, öğretmek başka şey. Efendimiz bizim muallimimizdir aynı zamanda. Kitabı bize öğreten odur. Arap olan sahabe-i kirama Arapça inmiş olan Kur'an'ı öğretmekle görevli bir peygamber. Hazreti Ömer diyor ki radıyallahu anh, ben diyor Bakara suresini 10 senede öğrendim. Öğrendiğim zaman da kurban kestim.
Hazreti Ömer Kureyş kabilesine mensup saf Arap. Kur'an saf Arapça ile inmiş ama Hazreti Ömer bu sureyi 10 senede öğrenmiş. Öğrenmek başka bir şey. Okumak başka bir şey, öğrenmek başka bir şey. Tebliğ etmek başka bir şey, öğretmek başka bir şey. Evet, Efendimizin öğretmesi olmadan biz bu kitabı öğrenemiyoruz. Sonra ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Onlara hikmeti de öğretecek. Bu onun görevi. Keyfe ma yeşâ davranamaz. Bu bir emirdir. Sünneti tıpkı kitabı öğrettiği gibi hikmeti de öğretir. Hikmet ne? Sünnet. Sünnet-i seniyye. Cenab-ı Hak Nisa suresinde ümmehat-ı müminine hitap ederken evinizde tilavet olunan hikmeti öğrenin diyor. Tilavet olunan hikmet. Orada sünnet müzakere ediliyor, mübahase ediliyor, öğreniliyor, etüt ediliyor. Sünnet deyip geçmeyeceğiz. Eğer kitabın öğretilmesi varsa bir yerde orada sünnet bahis konusudur. Böyle olması da çok son derece tabidir. Arkasından ve yüzekkihim ve onları tezkiye et. Demek ki Arap olan sahabe toplumu Arapça inmiş olan Kur'an-ı Kerim'i ellerine alıp bu açık bir kitap, ayatun beyinat, ayeti mufassal, tafsil edilmiş efendim. Ben bunu okur anlarım, peygambere ihtiyacım yok demiyor. Bu kitabın tebliğini olduğu gibi tebyinini de, tefsirini de, açıklamasını da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den öğreniyor. Sonra ondan hikmeti öğreniyor. Sonra onun tezkiyesine muhatap oluyor. Demek ki entelektüel bir faaliyet olarak öğrenmek başka bir şey, tezkiye olmak başka bir şey. O işte ruh tezkiyesi dediğimiz, kalp tasfiyesi dediğimiz, nefis terbiyesi dediğimiz şeydir. Ve onu da Efendimiz öğretmiş. Gördünüz mü, bir toplum, bir müşrik toplum hangi kanallar üzerinden beslenerek sıfırdan yeniden inşa edilmiş? Onlara kitap gelmiş, o kitap tebliğ edilmiş, sonra öğretilmiş, sonra sünnet öğretilmiş, sonra o toplum rendelenmiş, yontulmuş, şekle sokulmuş, kıvama getirilmiş, tezkiye edilmiş. Evet, sahabe toplumu böyle inşa edilmiş. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i dört temel misyonla görevlendirdiğini unutmamamız lazım. Kitabı tebliğ etmek, öğretmek, hikmeti öğretmek ve tezkiye.
Acaba sahabe-i kiram bu rehberliğe muhtaç idi de biz bundan müberra mıyız? Bundan münezzeh miyiz? Buna ihtiyacımız yok mu? Hayır, bizim daha çok var. Sahabe-i kiramın önünde canlı bir peygamber vardı. Toplumun içindeydi. Sabah kalkıp ona dokunuyorlardı, onu görüyorlardı, onunla konuşuyorlardı. O onların önünde etiyle, kanıyla canlı bir örnekti, numuneyi imtisal idi. Bizim böyle bir örnekliğimiz de yok. Hatta onu örnek alan insanların aramızda yaşadığı bir toplumda değiliz. Büyük ölçüde Allah dostları da aramızdan çekildi gitti. Onlar öyle insanlardır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Veli kimdir ey Allah'ın Resulü? Buyurmuş ki اِذَا ru'u zikirallah. Görüldükleri zaman Allah hatırlanır. Şimdi bizden evvelki kuşaklar, dedelerimiz, dedelerimiz, onların dedeleri ne kadar talihli insanlarmış. Medreseler açık, tekkeler açık, alimler var, Allah dostları var, her sokak başında bir veli var, her sokak başında bir alim var. Sabah kalkıp onlarla muhatap olmaları günlük hayatın tabii olaylarından. Biz sabah kalktığımızda dünyevileşmiş bir sokağa gözümüzü açıyoruz. Orada fuhşiyat var, orada münkerat var, orada lehviyat var, orada dünya var. Orada bize Allah'ı ve ahireti hatırlatacak bir şey yok. Dolayısıyla bizim biraz daha sıkı durmamız gerekiyor. Biraz daha gayretli, biraz daha hassas olmamız gerekiyor ki istikametimizi kaybetmeyelim. İşte bizi bu hassasiyette tutacak olan şey, artık biliyoruz ki artık bir daha bir daha tecrübe etmeye ihtiyacımız yok ki Kur'an'la yazılmış mealler değil.